Birazdan. Buzdolabı içindekileri soğuk tutabilmek için ışığı dışarıya verir. Çok özel akışkan bir sıvı yardımıyla. Buzdolapları. Hepsi aynı şeyi yapıyor. İçine ne konursa konsun soğuk tutuyorlar. Ve hepsi bunu aynı şekilde yapıyor. Dahice bir yöntem kullanarak ısıyı içeriden dışarıya yönlendiriyorlar. Aslında tam olarak yaptıkları ısı transferi. Bir buzdolabı soğutmayı sağlamak için sıcak havayı alır ve dışarıya bırakır. Bu nedenle bobin düzenine bağlıdır. Soğutucu bölüm içerisindeki alüminyum bobin buharlaştırıcıyı oluşturur. Buzdolabının metalik kaplamasının altını saran bakır bobin ise yoğunlaştırıcıdır. Her iki bobin de ısı transferi konusunda önemlidir. Soğuk havayı soğutucuda bırakarak ısıyı dolabın içinden dışarıya transfer ederler. Şimdi yakından bakalım. Isı bobinler tarafından alındığında geride kalan soğuk havanın korunması gerekir. Soğutucu tamamen izole edilir. Her yer, her aralık doldurulur. Dolap kapısının etrafındaki hava geçirmez lastik banttan polistirene ve duvarlardaki izolasyon köpüğüne kadar. İzolasyon soğuk havayı içeride, ısıyı dışarıda tutar. Ve buzdolabının kendisi tarafından dışarıya bırakılan ısı da dahildir buna. Buharlaştırıcı bobin soğutucuyla buzluk arasına yerleştirilir. Bobinler soğutucu madde ile doludur. Hidroflorokarbon denilen ısıyı tutmak ve salmak konusunda mükemmel bir özelliğe sahip olan kimyasal karışım. Buzdolabının ustalığı soğutucu maddenin yardımıyla ısıyı emerken aynı zamanda buzdolabı devresinin farklı kısımlarında ısıyı salabilmesindedir. Buharlaştırıcı bobin stratejik bir şekilde yerleştirilir. Sıcak hava yükseldikten sonra ısıyı içine alan buharlaştırıcıyla buluşur. Soğuk havayı geride bırakarak. İşte soğutma. Yoğunlaştırıcı bobin soğutucunun kenarlarını sarmalar. Sıcak havayı buzdolabının etrafındaki daha soğuk ortama salarak bütün ısıdan kurtulur. Gerçekten buzdolabı tam anlamıyla ısıdan kurtulmaktan ibarettir. Buzluk daha fazla soğur çünkü küçüktür. Soğutacak alan daha azdır ve içindekiler buz bobiniyle direkt temas halinde değildir. Buzdolabının altındaki ve arkasındaki kompresör soğutma sisteminin çalışmasını sağlar. Kompresör soğutucu maddeyi bobinlere doğru sıkıştırır. Böylece ısı transferini gerçekleştirebilir. Kompresör motoru soğutucu maddeyi buharlaştırıcı bobine iten pistonu çalıştırır. Sonra kompresör basınçla birlikte soğutucu maddeyi yoğunlaştırıcı bobine doğru sıkıştırır.
Soğutucu maddenin sıkıştırılmasıyla moleküllerin birbirleriyle çarpışma sayısı artar ve sıcaklık yüz santigrat dereceye ulaşır. Daha sonra yoğunlaştırıcı ısıyı buzdolabının dışına bırakır. Isı dışarıya transfer edilirken soğutucu madde soğur ve buzdolabının arkasından içeriye doğru yol alan küçük tüpün içine girer. Buharlaştırıcıya girerken tüp genişler. Daha fazla alan açıldığı ve moleküller arasında daha az sürtünme gerçekleştiği için buzdolabı tekrardan ısıyı emmek ve döngüyü tekrarlamak için hazırdır. Buzdolabının randımanı tamamen soğutucu maddenin dolaşımına bağlıdır. Buzdolabının içinde dolaşırken önce ısıyı emer, sonra kompresöre doğru yol alır. Ve soğutucu madde basınç ve yüksek sıcaklığın etkisiyle buzdolabının dışında dolaşır. Dışarıdaki hava aşırı ısıyı emer. Sonra soğutucu madde buharlaştırıcıya geçer. Dış ısı ve onun basıncıyla birlikte tekrar soğur ve bir sonraki döngü için artık hazırdır. Buzdolabı gerçek bir tasarım harikasıdır. Soğutucu maddeyi ısı dönüşümü için bir araç olarak kullanırlar. Buzdolabının içinden hareketle dışarıya salmak. Soğuk üretmek için buzdolabı ısı transferinin son